Sektörel Haber Merkezi izleyicilerim merhaba. Bugün sizlere farklı bir şehirden sesleniyoruz, Ankara'dan. Şehir farklı olunca firmayı da biraz özelleştirelim dedik. Bu şehrin ilk programında Buhaar'a konuk olduk. Yanımızda firmamızın genel müdürü Arda Terzioğlu var. Arda Bey'i biraz alıkoyacağız. Firma hakkında biraz bilgi almaya çalışacağız. Bakalım bizlere Buhaar'dan neler aktaracak. Merhabalar Arda Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Şeref verdiniz.
Bizler de sağ olun. Arda Bey, şu soruyu sorarak başlayalım.
Buyurun.
Öncelikle biz sizi tanıyalım. Arda Terzioğlu kimdir?
Evet. Ben Ankaralıyım. 30 yaşındayım. Uzun yıllardır yapmak istediğim bir işti bu. Otomotiv sektörüne uzun yıllardır çok ilgim vardır ama hep amatör şekilde otomotiv sektörüyle uğraştım. Fakat yaklaşık bir 10 yıllık uzun bir çalışma temposundan sonra özel sektörde kendi işimi kurmaya karar verdim. Yaklaşık olarak da 7 aydır bu işletmenin sahibiyim. İşletmeyi ilerletme yönünde ve sektöre bir standart getirmek olarak birçok çalışma içerisindeyiz şu anda. Başlarken de hep hayalim olan işe buharla başlayalım istedik. Bu şekilde de devam ediyoruz şu anda.
Buhaar'ı ne zaman kurdunuz tam olarak?
1 Mayıs 2013 tarihinde kuruldu bir buhaar.
Çok yeni daha.
Evet, çok yeni. Aslında şöyle, işletme isim hakkı olarak Türkiye'de var olan bir işletmeydi. Biz daha önceki işletme sahipleriyle bir ortak anlaşma yaparak tüm isim haklarıyla beraber Buhaar'ın tamamıyla kendi bünyemize kattık. Çok yeni, çok genç bir işletme. Uzun yol alması gereken bir işletme. Umarım hedeflediğimiz doğrultuda da güzel işler başarırız.
Gayet güzel. Bizler de başarılar diyelim. Görünen de o zaten. Markalaşma çalışmanız özellikle çok güzel görünüyor.
Evet.
Ankara civarında.
Biz bu işe girerken amacımız hep bir standart oluşturmak. Çünkü oto yıkama ve boya koruma sektörü Türkiye'de artık son yıllarda çok fazlalaştı. Bunu her mahallede neredeyse bulabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz ama biz bu işe başlarken ortamla beraber biz bu işe bir standart getirelim, yüksek standartlarda tutalım ve mahalle arası olmaktan bu işi çıkartalım istedik. Bunun için de çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Genç bir işletme olmasına rağmen 7 ayda çok ciddi yol aldık. Nasıl yol aldık? Ekibimiz çok iyi. En deneyimsiz ustamızın sektör deneyimi 10 yıldır. Şu anda 7 çalışanımız var burada. Boya koruma ve oto yıkama olarak iki farklı bölümde hizmet veriyoruz. Aynı zamanda da ekstra olarak araç kaplaması, renk değişimi, cam filmleri, kaput filmi gibi aksesuar bölümünde de farklı bir şekilde de hizmet vermekteyiz. Kısa bir süre olmasına rağmen çok ciddi anlaşmalar yaptık. Ankara'da yaklaşık 5 tane Büyükelçilik, onun üzerinde lüks galeri, sendikalar, siyasi partiler, bakanlıklar, tur firmaları, kiralama firmaları, yüksek referanslarla çalışıyoruz şu anda.
Referanslarınız daha bu kısa sürede çok çok iyi.
Evet, ben bunu ekibe bağlıyorum ve iş yapış şeklimizdeki yüksek standarda bağlıyorum. Ve işimizde önemli olan bir kilit nokta daha var. Hep bunu ön planda tutmaya çalışıyoruz. Satış sonrası hizmetimizi çok yüksek standartlarda tutmaya çalışıyoruz. Çünkü bu işe girmeden önce hani ben de kendimce gözlemlediğim şuydu. Bir işi bittikten sonra gittiğinizde muhatap olabileceğiniz insan sayısı çok azdı. Yani her ne oluyorsa araca muhakkak kullanıcıdan biliniyordu. Bizim buradaki amacımız araca yapılan uygulama her ne olursa olsun biz sonuna kadar onun arkasında dururuz. Ve bu yaptığımız her işlemin sertifikasını ve garanti belgesini müşterimize veririz. Daha sonrasında da herhangi bir araçla ilgili problem yaşadığı zaman isterse bir kere, isterse beş kere, defalarca kere buraya gelip sorunu hallolana kadar burada bizi ziyaret edebilir. Bu standardı tutmaya çalışıyoruz. O yüzden de müşterimiz çok memnun kalıyorlar. Referans üzerine gelen çok müşterimiz var. Büyük firmalardan iyi referanslar alıp başka firmalara sağ olsunlar bizi referans gösteriyorlar. Kısa süre olmasına rağmen bayağı yol kat ettik. İnşallah bu yolda da iyi gideceğiz diye düşünüyorum ben.
Öyle görünüyor zaten. Maşallah bir de o kadar güzel anlattınız ki hiç bana soracak soru kalmadı yani.
Evet.
Firmanın bütün hizmeti.
<laughs> Olur mu?
<laughs>
<laughs> Yok, böyle biraz heyecandan herhalde uzun uzadıya anlattım ben hepsini.
Hayır, gayet mükemmel anlattınız. Tebrik ediyorum. Şunu da o zaman soralım size.
Tabii.
Bizi izleyen izleyicilerimiz şu an neden buharı tercih etmeli?
Hı hı. Şundan dolayı buharı tercih etmeliler. Bu'haar öncelikle yüksek standartlara ve satış sonrası hizmete sahip bir kuruluştur. Son teknoloji ürünlerle makineleri kullanır. Aslında Bu'haar ismi yurt dışında yaklaşık 18-19 yıldır sektörde olan ve iyi bilinen bir teknolojidir. Fakat Türkiye'de 5 yıldır bilinen, hatta Türkiye bu bu'haar markasını ilk getiren, bu'haar cihazlarını ilk getiren firmadır. Biz araçların gerek detaylı iç temizliklerinde gerek boya korumalarında çok yüksek standartlarda, yüksek kalitede ürünlerle, dünya çapında ürünlerle çalışıyoruz. Distribütörleriyle ve bayileriyle çalışıyoruz. Yani müşterilerimiz buraya geldiği zaman bize hep şunu söylüyorlar: aracımı ben bırakıyorum, gönül rahatlığıyla da akşam alıyorum. Herhangi bir problem yaşadığım zaman da geldiğimde kaydım olmuş oluyor, benimle güzel ilgileniliyor. Gerekirse servis hizmetimiz var. Çok yoğun işlerde çalışan müşterimiz var. İş adamı, iş kadını, bu işlere vakit ayıramayacak insanlar oluyor. Direkt gidip adreslerinden aracı alıp işlemlerini yapıp tekrar akşam teslim edebiliyoruz. Yüksek standartları ön planda tutmaya çalışıyoruz.
Buharı herhalde bu kadar büyüten Türk halkına özgü bir özellik vardır bizim. Herhalde odur diye tahmin edeceğim. Çünkü aslında teknolojiyi uygulayan çok firma bulunur.
Evet.
Fakat Türk halkı bizim ilgiden ve sahip çıkılmaktan hoşlanır.
Kesinlikle.
Benim gözlemlediğim 7 ayda şudur. Müşterilerimiz hani aslında bir işletmenin ne kadar büyük, ne kadar küçük olmasının hiç önemi yok. Yani çok büyük bir alanda da işlem yapabilirsiniz. Çok küçük bir alanda da işlem yapabilirsiniz ama kalitenizden hiçbir zaman ödün vermeden yüksek standartlarda bir çalışma sergileyerek ve müşterinin ne istediğini anlayıp müşteriyle çok iyi bir diyalog kurarak bu işi çok ciddi derecede büyütebileceğinizi düşünüyorum. Benim amacım bu. Daha çok yeniyiz. 7 aydır ortağım İlhan Bey ile beraber bu işi yapmaktayız. Ama hep biz bunu ön planda tutuyoruz. Hani bizim öncelikli amacımız bu işe başladık. Hani çok yüksek kazançlar kazanıp ne olduğu belli olmayan işler yapmaktansa iyi standart belirleyip uzun vadeli düşünüyoruz. Yani orta ve kısa vadeden ziyade uzun vadeli düşünüp daha fazla şubeleşmeyi, daha fazla iyi işler başarmayı planlıyoruz.
O zaman konusu gelmişken soralım. İleriye yönelik hedeflerimiz şubeleşme mi sadece?
Hı hı.
Franchise vermeyi vesaire düşünüyor musunuz?
Evet, zaten şirket kurulurken prosedürümüzde franchise var. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Fakat takdir edersiniz ki çok yakın zamandır bu işletmeyi işletiyoruz.
7 ay çok kısa ve ona rağmen çok çok fazla büyümüş.
Evet, ama o yüzden bir anda da birden büyümek yerine kademe kademe biz hepsini level level parçalara böldük, vadelendirdik planlarımızı. İlk etapta tabii ki franchise olabilir. Hatta şu anda görüştüğümüz iki kişi var. Birisi şehir dışında olacak, birisi de Ankara merkezinde olacak ama tabii biz şunu ön planda tutuyoruz. Başka bir yere buhar açıldığı zaman aslında bir nebze onun sorumluluğu da bizde oluyor. Yani herhangi bir buharda yapılmış olan sıkıntılı bir işlemde en nihayetinde sorumlusu tüm buharlardır. O yüzden bunları iyi eleyip, iyi inceleyip ondan sonra bu işlere girmekte fayda olacağını düşünüyoruz.
Çok harika. Arda Bey, o zaman burada bizi genç girişimciler de izliyorlar.
Evet.
Onlara da bir tüyo verelim bence. Sizce başarılı olmanın sırrı ne? Bunu aslında sizin anlatmanız çok harika olacak şimdi.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Benim naçizane fikrim şudur. Bir işi önce çok istemek gerekiyor ve gerçekten gönül koymak gerekiyor. Hani hep duyduğumuz, yıllardır ticaretle uğraşan kişilerden duyduğumuz buydu. Gerçekten işin içine girince ben bunu anladım. Yani bir işletmeyi açıp başında oturmakla bu işler olmuyor. Gerçekten çok gezeceksiniz, çok reklam yapacaksınız, çok kişiyle görüşeceksiniz. Kendinizi anlatacaksınız, yaptığınız işin arkasında duracaksınız. Artı en önemlisi bu işe gönlünüzü koyacaksınız. Bir işe gönlünüzü koyduğunuz zaman hem iş çok keyifli hale geliyor hem de kısa zamanda başarı yakalayabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden hiç korkmamak gerekiyor. Sadece düşünüp planlayıp işe girmek yeterli bence.
Harika, çok güzel özetlediniz. Bu zamana kadar buharı tercih eden müşterilerimize buradan ne söylemek isteriz son olarak?
Evet. Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Buradan mutlu ayrıldıklarını görmek bizi de çok mutlu ediyor. Aynı zamanda eşlerini, dostlarını, arkadaşlarını da yönlendiriyorlar. Ve çok ilginçtir. Hani bir oto yıkama olarak düşünebilirsiniz ama müşteri portföyümüzün yaklaşık %35-40'ını bayanlar oluşturur. Ve buraya geldikleri zaman Gayet rahat bir şekilde araçlarını yıkatabilirler, detaylı temizliğe bırakabilirler, keyifli bir zaman geçirebilirler. Hani bu da bizim için mutluluk verici. Yani burada her kesimden üniversite öğrencisi, iş adamı, iş kadını, birçok kişiyi burada görmek bizi mutlu ediyor. Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Umarım onlara layık olmuşuzdur. Layık olmadıysak da layık olmak için elimizden geleni yapacağız.
Fazlasıyla layık olmuşsunuzdur ki bu kadar çok bayan geliyor. Bayanlar işi bilir diyelim.
<laughs> Kesinlikle öyle düşünüyorum, kesinlikle. Ve daha çok detaycı oluyorlar.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, gördüğünüz gibi Buhar'a konuk olduk. Ciddi manada özel bir firma. Çok kaliteli firma. Bu alanda olup da böyle markalaşma çalışması yapan çok az firma vardır. Bu kadar markalaşan, bu kadar üne kavuşan diye söyleyelim. Kesinlikle ziyaret etmenizi bizler de tavsiye ediyoruz. Söz Merkez stüdyolarında.